Zaza der ki ben alayım, yiğit başına belayım. Hepsinden ben alayım, benden ala yiğit var mı? Yiğit var mı?
Dayı, Polat Alemdar'la Memati gelmiş.
Hepsin. Niye bana söylesin? Git karşıla. Layığıyla. Ey.
Tamam abi. Buyurun kapıyı açın.
Buyurun dayım, sizi bekliyor.
Zaza, biz seni keleşlerle karşılamadık.
Neden kardeş? Sizin düşmanlarınız çok. Bir gelen melen olursa yegenlerim karşılasın diyeyim.
Abdülhey nerede?
Çöplüğe baktınız mı?
Zaza, buraya girdiğini gördüm.
Yanlış görmüşsün.
Seninle bir derdim yok. Abdülhey'i verirsen.
Diye ki vermeyik.
İşte o zaman çok derdimiz var.
İyi o zaman dertleşek.
İskender ne zaman dirildi?
Kimin dirilip kimin öleceğine ben karar vermeyeyim ki.
Kim veriyor?
Doktorlar. Aha senin poriklinin aklını başından almışlar da.
Ben hiç kimseye bir şey tavsiye etmeyi sevmem. Ama Memati seni sever. Sana bir tavsiye vereyim. Sen sen ol, benimle hasım olma.
Niye? Birine hasım olacaksam niye seninle olmayayım? Adın duymuşum, namın duymuşum. Memati'yi ben de seveyim. Bu saatten sonra hısım olmayacağımıza göre hasım olak.
Zaza. Abdülhey.
Cevher git git. Benim o gözetleme gözlüklerimi getir. Memati'ye hediye et. Tutturmuşsunuz bir Abdülhey Abdülhey. Kardeşim madem o kadar çok seviyorsunuz, arayın bulun, alın götürün. Yok eğer bulamazsanız, o zaman da özrünüzü dileyin, ele gidin.
Yanlış safta yer alıyorsun.
Neden? Bir kere bu camiye girmişim. İmam değilim, müezzin değilim. Ha ön saf, arka saf benim için hiç fark etmiyor.
Sen bu camiye girdin ya, bir de çıkışı var. Kapıdaki musalla taşını unutma.
Ha ben çocuktum. Yatacak yerimiz yoktu. Kar, kış. Gidip gasılhanada uyudum. Yaz geli, bahar geli gideyim. Musalla taşında uyuyayım.
Yatacak bir yerin daha kalmış. O da toprağın altı. Memati iyi kürek sallar toprak atar.
Memati, güçten düşme, gel elmayı. Gözlüğün ferine de iyi geliyor ha.
Abi yok.
Zaza sordun ya beni seveyim misin diye.
Aha yine sorayım. Beni seviyor musun?
Bundan sonra seni çok seveceğim.
Duyuyor musun Cevher? Polat beni sevmekle tehdit ediyor.
Seni sevmeyen ölsün dayı.
Amin Cevher'im. Amin. Yakındır. Vallahi yakındır.
Usta müsaade et, ben bu delinin kafasına sıkacağım.
Sıkacaksın Memati. Ama zamanı var.
Usta ben anlamıyorum. Bu İskender'in neyi varmış ki ölüsünü gören esas duruşa geçiyor, dirisini gören esas duruşa geçiyor.
İskender az beslemedi çocuklarını. Tabii esas duruşa geçecekler. Hepsini uyuşturucuya, paraya, güce, suça boğdu. Yıllarca devleti arkasına alıp.
Usta, Zaza bize gelseydi de biz de onu bir şeye boğsaydık.
Senin boğacağın kan. O da kendi kanları. Bunlar deli ama akıllı deli Memati. Gelmezler.